Ne yapıyoruz bugün Gözde?
Bugün çok zor bir şey yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz dünyanın en zor şınavını göstereceğim size. Bir takım kurallarımız var. İki el ve iki ayak yerde olması gerekiyor. Yani yetenek gerektirmemesi gerekiyor. Yetenek derken de amudu kastediyorum. Amut şınav yapabilmek için önce amudu öğrenmeniz gerekiyor. Onun için o bu challenge'a dahil değil. Onu da gösteriyorum bir tane. Amuda kalktım. Bu bizim challenge'ımıza dahil değil. Çünkü amuda kalkmayı bilmeniz gerekiyor. Bir daha göstereyim mi? Okey. Yapmanız gereken şey aslında çok basit. İki el iki ayak yerde. Ama yere komple uzanıyorsunuz. Gösteriyorum şimdi. <laughs> Sen denemek istiyor musun sonra?
Evet.
Yapacak mısın ciddi?
Evet.
Olay aslında çok kolay. Yer soğuk. Ayaklar bu şekilde point gördüğünüz gibi. En uzakta. Ellerim de en uzakta. Ellerimi de çek. Uh, yani hile yapmıyorum. Ellerimi biraz geriye almıyorum. Uzanabildiğim kadar gerçekten en uzakta. En uzak. Gördüğünüz gibi. Ayaklarımı burada yere basıyorum. Bu arada çorap giymeyin. Burada şınav çekiyorum. Gösteriyorum. Acaba kaç tane çekebileceğim? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, hadi on. Oh!
Bravo.
Oh! Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dünyanın en zor şınavı bu. Farklı isimlerle de anılıyor olabilir, bilmiyorum. Ama gerçekten yapabileceğiniz en zor şınav varyasyonu bu. Bir tane bile yapmak gerçekten çok zor. Eğer bir tane bile yapabiliyorsanız beni Instagram'dan etiketleyin. Hepsini story'imde paylaşacağım. Belki bir challenge başlatırız. Değil mi Gözde?
Evet, kesin.
Sen denemek istiyor musun?
Şimdi değil.
Şimdi denesene bir tane.
<laughs> Hayır, ne olur şimdi olmaz.
Hadi dene, evet.
Vallahi. Hazır mısın?
Ve şimdi Gözde'nin sırası. Hadi bakalım bebeğim.
Uzattım. Ayaklarımı da geçirdim.
Evet. Hadi bakalım. Yapabilirsin. <laughs> Omuzlarını iyice basman lazım. <laughs>
Şunu koysam şöyle.
Birazcık daha yaklaştır kendine doğru. <laughs> Evet, kızlar için de bu aslında fena değil. Hadi bakalım.
Evet, kızlar böyle yapsın.
Hadi bir daha dene. Böyle dene. İşte bu. <laughs>
Bu kadar.
Teşekkür ederim sevgilim denediğin için. Harikasın. Aslında bu arada yaptığın şey doğruydu bebeğim. Yani bunu direkt bu şekildeyken yapamıyor olabilirsiniz ilk başta. Bu arada popoyu sıkmayı unutmayın. Şey yapabilirsiniz. Biraz daha geri alıp uzanıp yavaş ellerinizi ileri doğru kaydırıp orada durmaya çalışabilirsiniz. Bu şekilde ufak ufak ilerleyerek hareket yapabilir hale gelirsiniz. Gelişiyorum.
Her gün çalışılabilir.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi dünyanın en zor şınavı buydu. Daha zor bir şınav varsa siz belirtin, bilmiyorum.
Bence bu yeterince zordu. <laughs>
Gerçekten çok zor bir şınav arkadaşlar. Ve ben on tane yapabildim. Eğer ki yapabilen, hatta beni geçebilen varsa özellikle etiketlisin. Çok sevinirim.
Beni geçebilen varsa da etkilesin.
Bir... <laughs>
<laughs> Patlama yarışı.
seni, seni, seni asla geçemezler bebeğim. Seni asla geçemez. Sen gönüllerin birincisin bebeğim. <laughs> Boşluktan neler yap... <laughs> Evet arkadaşlar, boşlukta kaldığımız bugünlerde böyle bir challenge üretelim dedik. Herkes bir challenge üretiyor. Yaratıcılık yarışı var şu an. Herkes ben ne yaratabilirim kafasına girdi. Biz de böyle sporla ilgilenenler için bir video üretelim dedik. Umarım beğenmişsinizdir ve denemişsinizdir. Yeni spor videoları çekelim mi bebeğim?
Çekelim.
Aynen. Yeni videolarda görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.